Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Bu videomda sizlere HTML'de buton eklemeyi göstereceğim ve bunu yaparken aynı zamanda biraz JavaScript'e giriş yapmış olacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Yapmak istediğim şey şu. Bir buton oluşturacağım ve butona tıklandığında kullanıcıyı Google'ın sayfasına ileteceğim. Bunun için ilk olarak butonumuzu button etiketleriyle, açılış ve kapanış etiketleriyle oluşturuyoruz. Etiketlerimin arasına buton metnini yazıyorum. Mesela tıkla yazalım ve gördüğünüz gibi butonumuz oluştu. Artık bir butonum var. Ne istiyorduk? Bu butona tıklandığında bizi farklı bir sayfaya götürsün. Bunun için ben bu butonu bir hiperlinke çevireceğim. Bunu da butonumun etrafına A etiketleri koyarak yapabilirim. Hiperlink etiketlerimi oluşturdum. Açılış ve kapanış olarak bunların arasına da butonumu ekledim. Sonrasında da bir referans linki veriyoruz. Bu da Google'a götürecek bizi. Artık butonumuza tıkladığımızda bizi Google'a yönlendiriyor. Ayrıca biz bu butonun stil özelliklerini de değiştirebiliriz. Mesela ne yapıyorduk? Arka plan rengini değiştiriyorduk, metin rengi değiştiriyorduk, boyut değiştiriyorduk. Bunları butonlara da yapabiliriz. Mesela width ve height'tan başlayalım. Butonumuzu biraz daha büyütelim. Genişlik ve yüksekliğini arttıralım. Mesela genişliği 100 piksel, yüksekliği de 60 piksel olsun. Bu şekilde artık daha büyük bir butonumuz var. Butonumuzun arka plan rengi de şöyle burada hazır verilen renklerden bunu seçtim. Ya da ne yapabiliriz? Direkt rengini değiştirebiliriz metnin. Kahverengi yapalım. Ve metnimin rengi de değişti. Yapabileceğim şeylerden birisi de bu butonumun sivri kenarlarını yuvarlayabilirim. Daha yuvarlak hale getirebilirim. Bunu da border radius diyerek yapıyorum. Buraya mesela 5 piksel gibi bir değer girdiğimizde gördüğünüz gibi kenarları daha yuvarlak oluyor. Ya da mesela 20 piksel dersem gördüğünüz gibi kenarları daha çok yuvarlanmış bir buton elde ediyorum.
Şimdi butonumuzu oluşturduk. Bunu da bir linke bağladık. Bu şekilde farklı sayfalara ilettik kullanıcılarımıza. Ama bu kadar mı? Yani ben bu butona farklı bir fonksiyonellik kazandıramaz mıyım? Butona basıldığında farklı şeyler olmasını sağlayamaz mıyım? Tabii ki sağlayabilirim. Bunda nasıl yapıldığını biraz göstereceğim sizlere. Ama yapacağımız şeyler biraz daha JavaScript'e gireceği için çok daha derinlere inmeyeceğim. Bunları, bu fonksiyonellik kazandırmaları sonraki videolarda daha derin öğreneceğiz. Ben butonuma bir on click değeri verebilirim. Bu benim butonumun üzerine tıklandığında ne yapacağını söyleyecek. Ben burada bir fonksiyon çağırmak istiyorum. Yani bir fonksiyon yazacağız. Bu butona tıklandığında fonksiyon çağrılacak ve bizim fonksiyonun içerisinde yazdığımız kodlar çalışacak. Mesela fonksiyonumuzun adı ne olsun? Veda et. Fonksiyonumun adını yazıyorum ve parantez açıp kapatıyorum. Şimdi bu fonksiyonumuz için kullanacak bir paragraf oluşturmak istiyorum. Fonksiyonumuz buradaki paragraftaki yazıları değiştirecek. Merhaba metnini farklı bir metne çevirecek. Şimdi bir paragraf oluşturdum. Ama bu paragraf herhangi bir paragraf olabilirdi. Ben bu spesifik paragraf üzerinde işlem yapmak istediğim için buna bir ID yani kimlik vereceğim. Mesela ne olsun? Test olsun. Artık ben test kimliğine sahip paragrafın üzerinde işlemler yapabilirim. Bu paragrafım herhangi bir paragraf değil. Şimdi yapacağımız işlemleri, fonksiyonları yazalım. Fonksiyon yazmak için script adı verilen açılış ve kapanış etiketleri kullanıyoruz. Bunların arasına da function dedikten sonra fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Neydi? Veda et. Sonra süslü parantez açıp kapatacağım. Ve artık bu parantezlerimin arasına fonksiyonumun işlevini yazacağım. Bu fonksiyon çalıştırıldığında neler olacağını yazacağım. Ne yapmak istiyorum? Şöyle en basitinden bir örnek yapalım. Buradaki merhaba metnini görüşürüz'e çevirelim. Bunu şöyle yapacağız. Document dedikten sonra nokta koyuyorum ve buraya get element by ID yazıyorum. Bu ne demek? Kimlik kullanarak elementi al. Yani burada paragrafımıza verdiğimiz kimlik ID sayesinde bu paragrafı alacağız.
Hangi paragraf? Test paragrafı. Bunu aldıktan sonra bunun inner HTML yani etiketlerin arasındaki metni ne yapacağız? Görüşürüz. Ve bu şekilde fonksiyonumuz sona erdi. Ne yaptık? Buton ekledik. Buna veda et fonksiyonunu çalıştır dedik. Veda et fonksiyonumuzda ne yapacak? Buradaki merhaba metnini alacak ve görüşürüz'e çevirecek. Butonuma tıklıyorum ve gördüğünüz gibi metnim değişti. Özetle HTML'de butonlar oluşturmak için button etiketlerini kullanıyoruz. Bunları fonksiyon atayıp stil özelliklerini değiştirebiliyoruz. Ayrıca bu butonları hiperlinklere çevirerek kullanıcıları farklı sayfalara da yönlendirebiliyoruz. Bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.